Herkese merhabalar. İbn Sina'nın bir sözü var. Şifasız hastalık yoktur irade eksikliğinden başka, değersiz bitki yoktur tanınmamasından başka. Bu sözden yola çıkarak şu anda görüntüsünü, videosunu çektiğim bitkinin, yani çoğunuzun bildiği iğde ağacının faydalarını anlatacağım size. İğde ağacının özellikle çiçekleri, şu anda görüntüsünü gördüğünüz çiçekleri zihin açmada çok faydalı. İster oda kokusu olarak kullanabilirsiniz, isterseniz bulursanız yağını da kullanabilirsiniz. Sadece zihin açmada değil, ruhsal sorunları olan kişilerin de oda kokusu olarak kullanması gerekir iğde ağacının çiçeklerini. Sadece bu değil, kronikleşmiş öksürüğü önlemede de faydalı iğde ağacının çiçekleri. Bir miktar balla, süzme balla karıştırıyorsunuz. Sabah, öğle, akşam tüketiyorsunuz. Bağırsak faaliyetlerini harekete geçirmede de faydalıdır. Yine balla karıştırarak kullanabilirsiniz. İğde ağacının sadece çiçekleri değil, meyvesi de çok faydalı. Özellikle neye faydalı? Safra kesesi taşı olanların kesinlikle iğde meyvesi kürü yapması lazım. Nasıl yapılacağını Instagram'daki hesabımda paylaştım. Mizacı sıcak kurudur. Soğuktan kaynaklı hastalıkları önlemede de faydası vardır. Tabi aşırıya kaçmamak şartıyla. Selamlar, görüşmek üzere.